Ekibimiz birinci dalışta akıntı dalışı uygulaması yapacak. Karaburun'daki bu nokta akıntı dalışı için oldukça elverişli. Bu bölgede de sıcak soğuk su akıntıları, tatlı su akıntıları oldukça yoğun. Akıntı dalışı adeta rüzgarda havada savrulmak gibi bir şey. Yani akıntı nasıl ve nereye yönlendirirse kontrollü bir şekilde o yöne, akıntıyla birlikte hareket etmek gerekiyor. Yoğun akıntıya maruz kalıp sürüklenmemek için akıntının gölgeliklerini iyi bilmek ve takip etmek şart. Akıntıyla senkronize hareket eden ekibimiz, gölgelik denen ve akıntıdan korunmayı sağlayan sabit taşlara, kayalara tutunmaya çalışıyor. Her dalışta olduğu gibi akıntı dalışında da dalıcının güvenliği her şeyden önce geliyor. Daha da diplere inen ekibimiz zemine tutunmaya çalışıyor. Tutunmakta zorlanıyorlar çünkü zemin kayıyor. Biraz daha derine iniyorlar ve bir kaya gölgeliğine saklanıyorlar. Yoğun akıntıdan kaya kovuklarına saklanan başkaları da var burada. Papaz balığı yavruları. Oldukça güzel renkleri ve şirinlikleriyle bu kovukta güven içinde duruyorlar. Yetişkin bir papaz balığı sürüsü çıkıyor ekibimizin karşısına. Papaz balıkları akıntının etkisiyle adeta havada uçuşuyor. Akıntıdan dolayı uçuşan yosun ve partiküllerini zahmetsizce yiyorlar. Dalış ekibimiz başka bir kaya kovuğunda oldukça iri ve güzel bir müren görüyor. yüz yirmiye yakın türü olan müren balıkları deniz yılanları familyasından. Uysal bir balık fakat tehdit halinde ciddi yaralanmalara sebep olabilecek kadar güçlü bir çeneye sahip. Boyları on beş santimden üç metreye kadar değişiyor. Tropik ve astropik denizlerde kırk beş metreye kadar olan derinliklerde kaya kovuklarında, mercan resiflerinde ve mağaralarda yaşıyorlar. Müren balığının gövdesinin ön kısmı ve kafası, gövdenin diğer tarafına oranla daha iri ve geniş oluyor. Türlerin çoğunda çenelerde sıra halinde çok sivri dişler bulunuyor. Bazı türlerin damağında da sivri bir diş oluyor. Dişlerinin dibinde bulunan zehir yaralarda iltihaba sebep oluyor. Müren yuvasının önünde papaz balıkları birikiyor. Mürene oldukça yaklaşmışlar. Bu tehlikeli bir yakınlaşma. Dipleri ve kaya kovuklarını çok seven iskorpitle karşılaşıyor ekibimiz şimdi de. Eti lezzetli olan bu balığın dikenleriyle temas edildiğinde şişlik ve kızarıklık birkaç gün sürebiliyor. otuz santime kadar büyüyebilen iskorpit genellikle yalnız geziyor.
Ekibimiz yavaş yavaş yüzeye çıkmaya hazırlanıyor. Akıntıyı dikkatle takip edip yüzeye ulaşıyorlar. Yüzeye çıkan ekibimiz botun gelmesini bekliyor. Bot geliyor. Ekipman bota veriliyor. Ekip de zor da olsa bota çıkıyor.